Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle nane reçeli yapacağız. Farklı bir lezzet, farklı bir aroması olan bir reçel olacak. Nanelerimin yapraklarını bakın bu şekilde ayıkladım. Tencereme aldım. Yapraklarımı güzelce yıkadım. Bakın nane yapraklarımı ve tek tek böyle yapraklarını alıyorum. Bu şekilde aldım yapraklarını. Tepe kısmını bu şekilde aldım. Bütün yapraklarımı bu şekilde hazırladım. Dediğim gibi bakın tepe kısmını yine bu şekilde aldım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Burada bir bağ nane var. Şimdi bakın ovacağım. Nanelerimi şekerle güzelce böyle ovuyorum. Her yerine gelecek şekilde böyle karıştırıyorum nanelerimi. İnanılmaz güzel bir koku yayılıyor etrafa. Bakın iyice ovdum nanelerimi şekerle. Şimdi kapağını kapatıp iki saat bu şekilde bekleteceğim. Kapağını kapattım. iki saat bekletiyorum. Bakın iki saat bu şekilde şekerde beklettim. Şekerle ovmuştuk nanelerimizi. Bakın bu hale geldi. Şimdi içerisine bir su bardağı su ilave ediyorum. Bir tane de limon suyunu sıktım ve bir limon suyu ilave ediyorum. Ocağımın altını açıyorum. Ve şimdi bu şekilde kaynayıp kıvam alana kadar pişireceğim.
Reçelim kaynamaya başladı. Ocağımın altını kıstım. Kıvam alana kadar pişireceğim. Evet, reçelim artık koyulaşmaya başladı. Bakın. Şerbeti koyulaştı. Bakın bu şekilde son damlalar uzuyorsa eğer damlattığımızda kıvamı olmuş demektir. Ve benimkiler de uzuyor. Bakın bu şekilde son damlalar uzuyor gördüğünüz gibi. Artık kıvamı oldu. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Nane reçelimiz hazır. Bakın toplamda sadece bu kase kadar çıktı. Farklı bir lezzet oluyor. Naneli şeker tadında bir reçel oluyor. Nane aromasını seviyorsanız bu reçeli de seveceksiniz. Sevmiyorsanız da kışın hasta olduğunuzda bir kaşık şifa niyetine alırsınız, iyi gelecektir. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.